Ne diyor Netanyahu ile beraber basın toplantısı düzenleyen Trump? Gazze'ye dünya vatandaşlarını yerleştireceğiz diyor. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin ve Ürdün Kralı Abdullah'ın Gazze'lileri kendi topraklarına alacağını söylüyor ve biz biliyoruz ki Gazze'ye İsrailli işgalcileri yerleştirecekler. Filistinlilerin yurdunu Siyonist Yahudilere yurt yapacaklar ve Büyük İsrail planını yürütmeye devam edecekler. Bir yandan bakıyorsunuz bazı saflar da maalesef Trump'tan medet ummaya çalışıyor. Ateşkeste payı oldu. Sayın Cumhurbaşkanı ona dostum dedi. Trump Biden gibi değildir. Ya Allah aşkınıza bu adamdan mı İslam alemine hayır gelecek? İşte şu yaptığı açıklamaları görüyorsun. Bu saflıktan bir an önce vazgeçmemiz gerekli. Ateşkes oldu, savaş bitiyor, kötü günler geride kaldı diye sevinç naraları atanları uyandırmamız lazım. Kötü günler geride kaldı evet ama daha kötü günler kapıdadır. Ateşkes Gazze'lilerin gözyaşı dinsin diye değil, Amerikan işgali başlasın diye yapıldı. İsrail rehinelerini geri aldıktan sonra savaş, işgal, katliam yeniden devam edecek. Buradan Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye kamuoyuna ve tüm dünyaya sesleniyor. Nerede kaldı uluslararası hukuk? Nerede kaldı insan hakları? Nerede kaldı uluslararası sözleşmeler? Batsın sizin batı medeniyetiniz. Soykırıma sessiz kalan medeniyetiniz batsın. İşgale sessiz kalan medeniyetiniz batsın. Milyonlarca masumu silah zoruyla göçe zorlayan zorbalığınız batsın diyor. Ama hiç boşuna ümitlenmeyin. Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olarak adım adım iktidara geliyor. Sizin korkulu rüyanız olmaya devam ediyor. İktidara gelir gelmez D60'ı kurarak, İslam Birliği'ni tesis ederek sizin Siyonist planlarınızı çöpe atacak Allah'ın izniyle.